Mehmetçik katiline af yok. Yüce Türk milletine 2013-2015 yılları arasında AKP hükümetinin sözde çözüm süreci adı altında terör örgütü PKK ve bebek katili elebaşı ile yürüttüğü görüşmeler devletimizin varlığı ve milletimizin birliği açısından telafisi güç zararlar doğurmuştur. Bu süreç Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerine ve anayasal düzenine aykırı şekilde terör örgütüne güç kazandırmış, milletimizin huzur ve güvenliğini tehlikeye atmıştır. Sürecin kamuoyuna analar ağlamasın gibi masum bir söylemle sunulması gerçekte PKK'nın silah bırakmadan yeniden yapılanmasına ve şehirlerde alan hakimiyeti kurmasına neden olmuştur. Bu süreçte AKP hükümeti yapılan bütün uyarılara rağmen kulaklarını tıkamıştır. İtiraz edenler ise baskı altına alınmıştır. Bu dönemde üniversitelerde dahi terör örgütünün gençlik yapılanmaları varlık göstermiştir. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde Hasan Şimşek ve İzmir Ege Üniversitesi'nde Fırat Yılmaz Çakıroğlu gibi gençlerimiz PKK'nın vahşi yüzüne kurban gitmiştir. Sürecin en acı verici sonuçlarından biri PKK'nın Güneydoğu Anadolu'da ve birçok ilçeyi cephaneliğe çevirmesi, şehirlerde sözde mahkemeler kurarak vatandaşlarımızdan vergi toplaması ve devletin egemenlik haklarını gasp etmesidir. Bu bölgelerde devlet otoritesinin yeniden tesis edilmesi 793 vatan evladımızın şehadetine mal olmuştur. Aynı dönemde müdahale edilmeyen PKK, Suriye'nin kuzeyinde PYD adıyla örgütlenerek hakimiyet sağlamış, bölgesel bir tehdit haline gelmiştir. Bu gelişmeler AKP hükümetlerinin siyasi hatalarının ülkemize ödettiği ağır bedellerin göstergesidir. Milletimizin bilgisine sunmak isteriz ki AKP, MHP ve Hüdapar'dan oluşan Cumhur İttifakı geçmişte Türk milletine ağır bedeller ödeten hatalardan ders çıkarmadıkları gibi sözcülüğünü MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı yeni bir çözüm sürecini dayatmaya çalışmaktadır. Bu süreçte bebek katili elebaşı ve bütün PKK'lılara af çıkarılacaktır. Tek başına PKK için af çıkarmak mümkün olmayacağı için FETÖ, IŞİD ve diğer bütün örgütlerin mensupları da serbest kalacaklardır. PKK ile anayasa değişikliği yapılarak Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısının ve anayasamızın ilk 4 maddesinin hedef alındığı aşikardır. Bu durum milletimizin huzur ve güvenliği kadar devletimizin bekası için büyük bir tehdittir. Türk milletinin asil ve onurlu bireyleri olarak devletimizin bekası için büyük Türk milletinin asil ve onurlu bireyleri olarak devletimizin temel niteliklerine, anayasal düzenimize ve milletimizin birliğine karşı yapılan bu tür girişimlerin karşısında durmaya devam edeceğiz.